30 günde 10 kilogram vermek için mutlaka yapman gereken 6 öneri. Kilo vermek zor değil. Doğru yöntemleri uygularsan 30 gün içinde büyük fark yaratabilirsin. İşte bilimsel olarak kanıtlanmış ve hızlı sonuç veren 6 etkili yöntem. 1 numara: Aralıklı oruç, Intermittent Fasting. Bilimsel araştırmalara göre 16 saat aç kalıp 8 saat yemek yemek yağ yakımını hızlandırıyor. Metabolizmanı hızlandırmak ve vücudunu yağ yakmaya programlamak için aralıklı oruç harika bir yöntemdir. 2 numara: Şekeri ve işlenmiş gıdaları hayatından çıkar. Şeker ve işlenmiş gıdalar vücudunun yağ depolamasına neden olur. Bunları kestiğinde ilk haftadan itibaren farkı hissedeceksin. Kan şekerini dengede tutarak daha uzun süre tok kalırsın ve açlık krizlerinden kurtulursun. 3 numara: Günde 3 litre su iç. Kilo vermek istiyorsan su içmek zorundasın. Vücudun yağları yakabilmesi için suya ihtiyacı var. Her öğünden önce bir bardak su içmek tokluk hissini artırır ve daha az yemenizi sağlar. 4 numara: Günlük 10.000 adım at plus kardiyo yap. Günde en az 10.000 adım at ve kardiyo egzersizleri ekle. Koşu, ip atlama veya hızlı yürüyüş metabolizmanı hızlandırır ve yağ yakımını destekler. Kardiyo olmadan yağ yakımı zorlaşır. 5 numara: Protein ağırlıklı beslen. Proteinler kas kütleni korurken yağ yakımını artırır. Tavuk, balık, yumurta, yoğurt gibi protein kaynaklarıyla beslenmeye özen göster. Bu hem kilo vermeni hızlandırır hem de kas kaybını önler. 6 numara: Uyku düzenine dikkat et. Kalitesiz uyku vücudun yağ depolamasına ve metabolizmanın yavaşlamasına neden olur. Her gece en az 7-8 saat uyuyarak yağ yakımını hızlandırabilir. Stresten uzak durarak kilo vermeyi kolaylaştırabilirsin. Bu altı yöntemi uygula ve değişimi gözlerinle gör. 30 gün sonunda aynada farkı hissetmeye hazır mısın? Hemen başla ve yorumlara "Ben de başlıyorum" yaz. Videonun tamamını Motivasyon Adam YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Beni takip etmeyi unutma.